Sen de her ne kadar aç aç diyet yapıp bir türlü kilo veremeyenlerden misin? Sabahtan akşama kadar salata yiyip sonrasında da tartıya çıkınca ufacık bir değişim göremeyen veya bunca çabaya rağmen aldığı sonucun yetersiz olduğunu düşünenlerden misin? Merak etme, seni çok iyi anlıyorum ve bu durumu düzeltmek için senin farkına varmadan tükettiğin, sonucunda da kilo vermeni engelleyen veya azaltan 5 yiyecek ve içecekten bahsettim. Bu besinlerden birini bile fark etmeden tüketiyorsan bu videodan sonra en azından bunları tüketmeyi azaltır veya bir süreliğine bırakır, sonrasında da hedeflediğin kiloya daha kolay ve daha kısa sürede ulaşabilirsin. Videoya başlamadan bilmeniz gereken şey, daha önceki videomda da söylediğim gibi kilo alıp vermek kaloriye, yani ne yediğinizden ziyade ne kadar yediğinizle doğru orantılıdır. Ancak birazdan bahsedeceğim besinler kalori bakımından yüksek olduğundan siz farkına varmadan az bir miktar tükettiğinizi düşünmenize rağmen barındırdığı kaloriden dolayı kilo vermenizi zorlaştırabilir, hatta engelleyebilir. Bakalım listedeki ürünlerden kaçını tüketiyorsunuz? Diyete başlamaya karar verdin ve günün en önemli öğünlerinden biri olan kahvaltıda tüketebileceğin bir şeyler almak için markete gittin. Sucuk ve peynir reyonlarını için acıya acıya geçtin ve kendini bildiğin bileli reklamlarda gördüğün mısır gevreklerinin olduğu reyonda durdun. Buna benzer bir kutuyu alıp eve döndün ve bir süre bunu tükettin. Ne yazık ki bu tarz kahvaltılık gevrekleri kilo vermek için tüketiyorsan eminim ki ya bir sonraki öğününü yiyene kadar çok aç hissediyor ve diyeti kendine zulmediyor ya da doymak için fazla fazla tüketip bu sefer de istediğin sonucu almanı engelliyorsun. Tabi bir de bunları sağlıklı olduğunu düşündüğü için yiyen insanlar da var. Bu masum gözüken ve reklamlarda sağlıklı edası verilen kahvaltılık gevrekler, özellikle de bu şekilde görünenleri ne yazık ki içerisinde fazlasıyla şeker barındırmakta. Evet, bir yulaf paketinde de 3 aşağı 5 yukarı aynı kalori var gibi gözükse de işin içine şeker girdiği zaman kan şekerinizi hızlı yükseltip düşürmesi gibi yan nedenlerle hem diyette açlık hissiyatıyla cebelleşmenizi hem de gereksiz şeker almanıza sebep olmasıyla bu ürünü rutin haline getirmeden eğer varsa listenizden çıkarabilirsiniz. Aslında pek çok diyetisyen tarafından da sağlıklı ara öğün olarak verilen ve genellikle miktarı bir avuç olarak tüketmenizin tavsiye edildiği bu besin ne yazık ki fazlasıyla kalori içermekte. Boyutundan dolayı çok masum gözükse de yüksek miktarda yağ içermesinden ve tabii ki lezzetli olmasından kaynaklı diyetteyken bir avuç derken bir avucun biraz fazlası, aman 3-5 tane fazladan zarar gelmez, hop oldu size 300 kalori. Hele bir de büyük bir avucunuz varsa ve eğer çiğ olsa bile kajuyu seviyorsanız birazcık abarttığınızda bir öğün yerine geçebilecek kadar yiyebilirsiniz. Dolayısıyla bu tarz küçük atıştırmalıkları tüketirken içerdikleri kaloriyi aklınızın bir köşesinde tutmanızda fayda var.
Diyete başlamadan önce yemeklerinizin yanında kola tüketme alışkanlığı olanlarınız varsa eminim bunun farkına varıp ya kola zero içmeye başlamışsınızdır ya da komple bırakmışsınızdır. Eğer aranızda daha sağlıklı olacağını düşündüğü için, hele ki gerçek meyveden yapıldığını düşünerek şu tarz meyve sularını tüketmeye başlayanlarınız varsa size kötü bir haberim var. Kutunun arkasına bakarsanız bu sözde meyve sularının ne kadarının gerçekten meyve suyu olduğunu ve içinde ne kadar şeker, dolayısıyla da kalori barındırdığını anlarsınız. Eğer siz sıkıyorsanız veya piyasadaki içinde gerçekten yüksek oranda meyve bulunduran meyve sularını tüketiyorsanız tolere edilebilir. Ancak bu tarz sıvı şekerler kolay kolay tokluk hissi yaratmadığından, aksine kan şekerinizi hızlı şekilde yükseltip düşüreceğinden sonrasında açlık ve yorgunluğa neden olabilir. Özellikle bu tarz meyve sularını sağlıklı olduğunu düşündüğünüz için tüketiyorsanız lütfen kutudaki yazan barındırdığı meyve oranına bir bakın ve en azından ona göre alın. Mısır gevreklerinin aslında sağlıklı olmadığını ve reklamların aksine diyette pek tercih edilmemesi gerektiğini anlayıp yulaf yemeye karar verdiniz. Ve neredeyse her influencer'ın hikayesinde paylaştığı bu tarz bir tabağı hazırlamaya niyetlendiniz. Diyettesiniz diye illa yediğiniz yulaf böyle gözükecek değil ya. Bir de suyla falan yaparsınız, maazallah yenmez. Birazcık tatlanması lazım. Annelerimizin olmazsa olmazı çocukluğunuzdan beri ağzınıza sabahları bir çorba kaşığı verilmesine alıştığınız pekmezi başladınız dökmeye veya baktınız evde pekmez yok, alternatifi balı. Evet, muhtemelen ölçmeden koyuyorsanız siz dur diyene kadar oraya koyduğunuz yulafın yarısı kadar daha yulaflı kalori eklemiş oldunuz. Eğer sabah bir, akşam bir çorba kaşığı içenlerdenseniz ne yazık ki yine kendinize durduk yere şeker yükleyip işinizi zorlaştırdınız. Eğer bu ürünleri kullanmaya devam edecekseniz kalori bakımından yoğun olduklarını ve kan şekerinizi etkileyeceğini unutmayın. Videoyu bu kısmına kadar izlediyseniz gelecekte de kilo vermek veya eğer kilo almaya ihtiyacınız varsa sizleri de ilgilendirecek videolar yükleyeceğim. Bu yüzden abone olursanız o videoları da kaçırmamış olursunuz. Ve listemizdeki son ürüne gelirsek, tabii ki böyle görünen kahvelerin zararlı olduğunu pek çok Instagram postunda görmüşsünüzdür. Konumuz bunlar değil. Americano denen şeyin de hiç tadı yok. O yüzden kendi kahvenizi kendiniz yapmaya karar verdiniz. Eğer bu tarz paket kahve kullanıyorsanız ve günde birkaç taneden fazla içiyorsanız, evet, listemizdeki son ürün de sizin kilo kaybetmenizi ne yazık ki diğerleri gibi zorlaştırıyor. Bu tarz ürünler içinde bulundurdukları şeker ve eğer şekersiz olanlarını kullanıyorsanız süt tozu vesaire gibi maddeler yüzünden vücudunuza ekstra kalori olarak yüklenir. Her ne kadar masum gibi gözükse de yine bu ürün ve türevleri, kısaca sıvı olan şeyler midenizde az yer kapladığından tüketilmesi daha kolaydır. Zaten ofis ortamı gibi bir yerde çalışıyorsanız günlük 4-5 kahve içtiğinizi varsaymam hiç daha normal sayılmaz. Dolayısıyla farkında olmadan ekstradan bir öğün yemeğe bedel olabilecek bu tarz ürünleri tüketirken dikkatli olmanızda fayda var. Listede fark etmeden tükettiğiniz bir veya birden fazla ürünü bulabildiniz mi? Ya da benim aklıma gelmeyen başka hangi ürünlerin bu listede olmasını beklerdiniz? Onları da yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basabilir ve kilo verme konusunda yardıma ihtiyacı olan insanların bu videoya erişmesini sağlayabilirsiniz. Çıkan bu videoya tıklayarak da benim nasıl 50 kilo verdiğimi ve bu süreçte uyguladığım prensipleri öğrenebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.